Alo.
Alo, kankicim ne yapıyorsun?
İyiyim canım, aramışsın.
Evet, aradım.
Hemen şimdi gördüm, geri döndüm. Başkasıyla konuşuyor idim.
Evet, şey senden ben bir şey isteyeceğim ya.
Söyle canım.
Ya benim borçlarım bir tık böyle işte Eskişehir'e git gel falan çok fazla oldu da bana bir miktar borç verir misin?
Veririm. Ne kadar istiyorsun? Şu an lazımsa ne?
10 bin, 10 bin lira.
10 bin mi?
Evet.
<laughs> Tamam yani. Şey, ayarlarım çok lazımsa yani. Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Ha, yok.
Şu an mı lazım?
Yani yarın gün içerisinde şey yaparız.
Tamam atayım.
Tamam, tamam canım.
Sen IBAN gönder bana.
Tamam.
Tamam mı?
Tamamdır. Teşekkür ederim. Çok tatlısın.
Nasıl geçti?
Ne?
Podcast'e girecektin galiba. Nasıl geçti onu merak ettim.
Çok iyi geçti çünkü şu anda kandırıldın. Biz seni denedik. Evet, şu anda podcast'teyiz. <laughs> Ama sen yine benim IBAN'ıma 10.000 lira atabilirsin.
<laughs>
Bana bunu yapma, yapma.